Sağ olun Servet Hanım. Yardımınız çok işime yaradı. Karşılığını fazla fazla alacaksınız.
Sağ olasın. Yalnız bak Ali Bey'e dikkat et. Tahminimce şimdi fırtına gibi sana geliyordur. Ekstredeki harcamaları nasıl açıklayacaksın?
Merak etme. Ben onu da düşündüm.
Sinem.
Tamamdır Güngör Bey. Ben kontrol edip size dönüş yapıyorum. İyi günler. Ali Bey buyurun.
Bu ne?
Ben geçen gün kendime çiçek aldım. Sonra yemek yedim. Üzerimde nakit para yoktu. O yüzden sizin kredi kartınızdan ödedim. Onun parası. Kızmadınız bana değil mi?
Kızdım tabii. Bunların yüzünden karımla aram bozuldu.
Nasıl yani anlamadım.
Mavi bu çiçeği sana gönderdiğimi zannediyor. Tek başına yediğin yemeği birlikte yediğimizi düşünüyor. Aramızda bir şey olduğunu zannediyor.
Ben ne diyeceğimi bilemiyorum Ali Bey. Böyle bir şeye sebep olacağımı hiç düşünmezdim. Mavi de niye kontrol ediyor ki sizin kredi kartı ekstrenizi?
Sinem, şimdi konumuz bu değil. Senin yaptığın bu sorumsuzluk yüzünden ben karımla ayrılma noktasına geldim.
Kızmakta çok haklısınız Ali Bey. Ben en kısa zamanda hatamı telafi edeceğim. Konuşacağım Mavi'yle, merak etmeyin.
Hemen telafi edeceksin. Arıyorum şimdi. Bak, açmıyor.
Bence şu an zaten hiç üzerine gitmeyin siz. Ben onunla yüz yüze konuşurum. Bu meseleyi halledeceğim.
Lütfen bu meseleyi en kısa sürede halledeceksin. Anlaşıldı?